Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar ben Abdülsamet ve arkadaşlar bugün Null's Brawl oynuyoruz, yani hileli Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Adım Gamer koydum. Arkadaşlar bugün yani sınırsız var ama ben kutuları sınırlayacağım arkadaşlar. Ben otuz mega kutu, yüz küçük kutu, on da on tane de büyük kutu açacağım. Hatta yirmi büyük kutu olsun. İçinden artık ne kadar karakter çıkarsa arkadaşlar. Bilmiyorum. Ve arkadaşlar aydır video yapmıyorum. Ve seksen bir aboneyim. yüz abone olmam çok az kaldı. Lütfen abone olun. Like atın arkadaşlar. Gerçekten yani arkadaşlar. Lütfen. Ve bu video yirmi like gelirse başka videolar daha çekeceğim. Yani bu tarz vlog da çekebilirim. Hadi ilk büyük kutumuz. Ve hepinizin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Bakalım açtık ilk mega kutuyu. İkinci bir şey çıkmadı. üç dört beş hadi altı. Altıncıdan bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve mister P çıktı. Arkadaşlar mister P. Yani şaşırabilirim arkadaşlar. Sonuçta karakter çıkıyor. Altıncıydı bu. Hileli de olsa. yedi. Arkadaşlar köpek sesleri geliyor olabilir. Yine bir karakter çıkıyor. Çünkü dışarıda çok fena köpekler var ve avlıyorlar derken arkadaşlar Tero. Kaçıncıda kalmıştım? Yedinci mi? Neyse yedinci. Sekiz. Dokuz. On. Neyse on bir diyeyim ya ben. On iki. On ikincide de karakter. Bir tane az veya az mega kutu açarsam hiçbir şey olmaz. Barley. Tamam, buna şaşırmayacağım. Hiçbir şey bu. on ikinciden Barley çıktı. Bir tane veya iki tane az mega kutu açarsam hiçbir şey olmaz. Evet, bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ah, bir şey geliyor. on dördüncüden Pam geldi arkadaşlar. on dördüncü mega kutumuzdan Pam geldi. Bakalım şarj alıyor mu? Evet, alıyormuş.
on beş, on altıncı mega kutu, on yedinci mega kutu, on sekizinci mega kutu, on dokuzuncu mega kutu, yirmi. Ne? Bir dakika, Rosa geliyor arkadaşlar. Evet, Rosa. yirminci mega kutudan Rosa geldi. Dur dur. Ya <clears throat> yirmi bir. Ne? Bir tane daha mı? Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Oha! Dur bir dakika. Kaçıncı mega kutuydu? Olsun, yirmi dördüncü dedim. yirmi beşinci olsun. Az veya az mega kutu aç açıyorsam hiçbir şey olmaz. yirmi altıncı Gale çıktı yani. yirmi yedi. yirmi sekiz. Oha. Penny. Hadi bassana ha. yirmi dokuz. Hadi son. otuz. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar, evet. otuz mega kutudan yedi tane karakter çıktı. Biri de Gale. Hemen şu Shelly'yi maxlayalım.
Let's go get him. Let's go. Let's go get him.
Arkadaşlar şimdi on tane de büyük kutu açalım. Ve orada da yedekte de on tane var. Ee, yirmi tane büyük kutu oluyor. Kaç etti? iki, üç, dört ve ha aksesuar. Arkadaşlar burada üç tane aksesuar falan var Shelly'nin. Ha, dört değil mi? Aynen bu dört. beş bir şey mi? Yok be. altıdan da hiçbir şey gelmiyor. Evet. yedinciden de hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. sekizinciden aksesuar tabii ki de, evet.
Bakalım. dokuz, on. Evet. Şimdi de buradaki kalan kutuları açacağız. Arkadaşlar tabii ki de dediğim gibi bu hileyle bunda sayımı yapmama gerek yok. Zaten burada yazıyor. Ve burada bazen bug olabiliyor arkadaşlar. Ee, hızlı açarsanız iki tane açtınız diye sayıyor. Evet, şeyin yıldız gücü geldi. Şimdi bu arkadaşlar bu oyunun sıkıntısı da şu. Küçük kutulardan en başta çıkmıyor. İki yazarsa çıkıyor ya küçük kutulardan. O özelliği sevmedim. Bazen iki yazarsa da çıkmıyor olabiliyor arkadaşlar. Oh, ezan okunuyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Oyunun sesini mi kıssam? Evet, kısayım. Oha! Kıstım arkadaşlar oyunun sesini. İnşallah benim sesim yüksek geliyordur. Bakalım. Hatta oyunun sesini tamamen kıstım. Dur. Ha. Evet arkadaşlar bakalım. Azıcık açtım sesini. Bir şey çıkmıyor. Ah, ne geliyor? Bibi. Güzel. Şarj almıyor ama neyse bir şey olmaz zaten. yetmiş üç kutu son. Ya ben elli tane küçük kutu açacağım arkadaşlar. Ya yok yok. yüz tane açayım işte. Toplam yüz elli tane kutu açmış oluyorum. Arkadaşlar hemen geri geldim ben. Kısa bir ara.
Abi. Bakayım kayıt falan devam ediyor, tamam. Yani bir şey oldu. Arkadaşlar ben hemen biraz daha kutu açıp geri döneceğim. Ve arkadaşlar evet bir çıktı. Son otuz üç kutu. Bunları da hızlıca açayım derken Rico tamam normal. Hadi hızlıca geç. Rico normal. Evet bakalım. Ve arkadaşlar Carl da çıktı. Arkadaşlar son beş kutu. Arkadaşlar yirmi like atın ve başka bölümlerde gelsin. Neyse arkadaşlar bugünkü videonun daha sonuna geldik. Toplam yüz elli kutudan e, on iki tane karakter çıktı. Shen'in üç yıldız gücü, iki de aksesuarı çıktı arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz abone oldum lütfen arkadaşlar ve yirmi like atın. Neyse arkadaşlar bugünkü videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.